Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni dersimize hepiniz hoş geldiniz. Daha önceki dersimizde biliyorsunuz mikroskoplara giriş yapmıştık, mikroskopları tanıtmıştık. Daha sonra orada ışık mikroskobundan bahsetmiştik arkadaşlar. Hatta iki çeşitti. Birincisi basit ışık mikroskobuydu. İkincisi ise arkadaşlar bileşik ışık mikroskobuydu. Arkadaşlar bu ışık mikroskopları yaklaşık olarak 2000 kata kadar yaklaştırma yapabiliyorlar. Yani 2000 kat daha gördüğümüz görüntüyü ne yapıyorlar? Büyütebiliyorlar. Peki arkadaşlar tabi bilim ve teknoloji geliştikçe artık bu 2000 kat da yetmez olmuş bilim insanlarına. Daha çok daha yakın göstermeleri gerekiyormuş. Daha sonra hani buna neden peki karar vermişler? Neden daha büyük gösterme gereğinde bulunmuşlar? Çünkü 2000 kattan daha fazla büyük görmek istediklerinde bulanık bir görüntü oluşmuş arkadaşlar. Mesela 3000 kat daha büyütmek istemişler ama yapamamışlar. Bulanık bir görüntü oluşmuş. Dolayısıyla arkadaşlar virüsler gibi, bakteriler gibi canlıları çok rahat inceleyememişler. Daha sonra bilim insanları arkadaşlar arayışlara girmişler. Elektron mikroskobu adı verilen bir aleti tasarlıyorlar. Arkadaşlar aralarındaki ne kadar biliyor musunuz fark? Şimdi ışık mikroskobu en fazla 2000 kat büyütüyor. Elektron ne kadar büyütüyor biliyor musunuz? Elektron mikroskobu arkadaşlar 200.000 kat. Aradaki farka bakar mısınız? Birisi 200.000, diğeri 2000. Yani elektron mikroskobu arkadaşlar ışık mikroskobuna göre kat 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 daha fazla büyütüyor. Bununla ilgili arkadaşlar işte bir örnek sunmak için ışık mikroskobunda çekilen görüntüleri biliyordunuz. Bir de elektron mikroskobundaki bir görüntüye bakın. Bu ne biliyor musunuz? Bu bir böceğin gözü arkadaşlar. İşte bu bir ışık mikroskobuyla alınmış ve çekilmiş bir görüntü. Yani muhteşem bir görüntü değil mi? Dolayısıyla elektron mikroskopları arkadaşlar ışık mikroskobuna göre kat ve kat daha gelişmiştir. Elektron mikroskopları hangi yapılardan oluşur? Arkadaşlar elektron kaynağı, elektromanyetik mercek ve büyütülmüş görüntüyü görmek için bir ekran. Arkadaşlar iki çeşidi vardır. Birincisi taramalı, diğerisi de geçirmelidir arkadaşlar. Şöyle taramalıya bir bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne demiştik? Bir elektron kaynağı, bir de elektromanyetik mercek, bir de ekran. Bakın İşte şuraya koymuş oldukları araştırılacak preparatı bu ekranda görebiliyorlar sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Elektromanyetik mercek sayesinde bunu yapıyorlar ve bunların genel ismi neydi? Elektron mikroskobu. Bu taramalı elektron mikroskobu nasıl çalışıyor arkadaşlar? İncelenecek nesneyi bir metal tabakasıyla kaplanıyor arkadaşlar. Neyi inceleyeceksek. Daha sonra üstü boya ile kaplanan yüzeye elektron ışınları gönderiyor. Yani sürekli elektron atıyoruz. Orada görüntüleme levhasına gönderilir ve ekranda nesnenin belirgin ve net bir görüntüsü oluşur. Bu tarz arkadaşlar taramalı elektron mikroskopları 10.000 kata kadar büyütebiliyor. Bunun mantığını anlamak için şöyle bir örnek vermişler. Demişler ki hani bir metal para üzerine beyaz bir kağıt koyun. Daha sonra kurşun kalemle kağıdın üzerine git gel yaparak kalemi hareket ettirin. Beyaz kağıdın üzerinde oluşan resim neye benziyor? Metal paranın bütün detayları kağıt üzerine net bir şekilde görünür. Bunu hatta yaparız arkadaşlar çoğu zaman. İşte bunu yapın diyor. Aynen taramalı elektron mikroskobu bu şekilde çalışmaktadır diyor. Daha sonra ne vardı arkadaşlar? Geçirmeli elektron mikroskobu. Bu da yine hemen hemen taramalıyla aynı stilde çalışır. Sadece görüntü büyütülmek istenen nesnenin hazırlanışı farklıdır arkadaşlar. Nesne ince ince parçalara kesilerek inceleniyor arkadaşlar. Geçirmeli elektron mikroskobundaki mantık bu. Elektron ışını direkt nesneye gönderiliyor. Yani üzerine boyama falan yok. Direkt nesnenin kendisine gönderiyoruz. Buradan arkadaşlar nesneden geçerek ekrana geliyor ve büyük bir görüntü oluşuyor. Bunda da gördüğünüz gibi bir ekran var. Ne yapıyormuşuz? İnce ince arkadaşlar parçalara bölünüyor. Öyle boyama ya da metalle kaplama gibi bir şey yok. Ne oluyor arkadaşlar? Direkt o nesnenin içinden geçiyor ve ekranda net ve büyük bir görüntü oluşuyor. Arkadaşlar en detaylı mikroskop hangisi derseniz geçirmeli elektron mikroskoplarıdır. Bunlar en iyi görüntüyü bunlar verirler. Bunlar arkadaşlar işte virüs araştırmalarında, kanser araştırmalarında bu geçirmeli elektron mikroskopları ne yapılıyor? Kullanılıyor özellikle laboratuvarlarda sevgili arkadaşlar. O halde gelin şöyle bilgilerimizi bir yoklayalım bakalım neler öğrenmişiz. Bilgileri şöyle bir tekrar edelim birlikte. Diyor ki elektron mikroskobunun büyütme gücü nedir? Arkadaşlar ne demiştik? 200.000 kata kadar, yani 200.000 kat daha yaklaşık yakın gösterebiliyor. Ne mikroskopları? Elektron mikroskopları. Hatırlayın ışık mikroskobu sadece 2000'di. Elektron mikroskobunu hangi canlıların incelenmesi için kullanılırız? Arkadaşlar virüsler gibi küçük canlıları incelerken kullanırız. Elektron mikroskobunun ana parçaları neydi arkadaşlar? Bir elektron kısmı vardı. Bir elektromanyetik mercek dediğimiz yer vardı değil mi arkadaşlar? Bir de ne vardı? Bunları izleyip görebileceğimiz bir ekran. Elektron mikroskobunun çeşitleri neydi arkadaşlar? Birincisi taramalıydı. Bu 10.000 kata kadar büyütüyordu. Diğeri arkadaşlar geçirmeliydi. Bu zaten 200.000 kata kadar büyütebiliyordu. Bu da bir bilgi olarak dursun. Elektron mikroskobun hastalık ve sebeplerini incelemedeki rolü nedir? Arkadaşlar çok önemlidir. Özellikle virüsler bizi hasta yaparlar. Bunları biz elektron mikroskobuyla inceliyoruz. İşte kanser, çağımızın arkadaşlar biliyorsunuz en tehlikeli hastalıklarından biri kanser. Yine kanserleşmiş hücreleri elektron mikroskobuyla incelediğimiz için sağlık sektöründe çok önemlidirler. 6. Bileşik ışık mikroskobunun daha az verimli olduğu halde elektron mikroskobuna göre daha yaygın olmasının sebebi arkadaşlar tamamen ekonomiktir. Çünkü bileşik ışık mikroskopları daha ucuzdur. Elektron mikroskopları ise bunlar arkadaşlar pahalıdır. 7. Bilim adamlarının elektron mikroskobunun icadına ve geliştirilmesine yönlendiren sebepler nelerdir? Arkadaşlar ışık mikroskobuyla yapmaya çalışmışlar. Araştırma yapmışlar. Görüntü bulanık olmuş. Daha küçük maddeleri görememişler. Göremeyince de ne olmuş arkadaşlar? Arayışlara girmişler ve bu elektron mikroskobunu icat etmişler. Elektron mikroskobunun parçaları arasında görüntüleme ekranının olma sebebi neydi? Arkadaşlar elektronlar görüntüyü nereye aktarıyordu? Ekrana aktarıyordu. Ancak ekrandan görürüz. Yani biz ışık mikroskobu gibi tepeden bakma imkanımız yok. Bunu ekrana aktarmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Evet, böyle konu tekrarımız bu şekilde sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Biyoloji bilimi ile diğer bilimler arasındaki ilişki. Arkadaşlar biliyorsunuz biyoloji, işte fizik, matematik, optik bir sürü bilim dalıyla birlikte çalışır. Neden arkadaşlar? Çünkü bakın biyoloji normalde canlıları, doğayı inceleyen bir bilim dalı. Ancak bakın burada fizik biliminin yapmış olduğu bir neyi kullanıyor? Mikroskobu kullanıyor değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar biyoloji, yani ya da aslında sadece biyoloji olarak düşünmeyin. Bütün bilimler birbirleriyle girintili ve çıkıntılıdır arkadaşlar. Yani hepsinde bir bağ vardır aralarında. Dolayısıyla arkadaşlar bu bağ onların gelişmesine de yardımcı olur. İşte mesela biyoloji fizik olmasaydı araştırma yapamayacaktı. Dolayısıyla bütün bilim dünyası birbirine bağlıdır. Mesela burada işte elektrik elektronik dünyası ne yapmış? Biyolojiye katkı sunmuş. Neden arkadaşlar? Eğer elektrik elektronik olmasaydı bu ekran ve ışık daha doğrusu bu elektron mikroskobu ve ekran icat edilmeyecekti ve dolayısıyla biz bunları kullanamayacaktık. Dolayısıyla hastanelere gittiğinizde, laboratuvarlara gittiğinizde orada birçok farklı cihaz görürsünüz. Bunların hepsi işte bilim dallarının birlikte çalışmasıyla olmuştur. Şöyle birinci bölümün tekrarına bakalım sevgili arkadaşlar. Taramalı elektron mikroskobu kaç kat büyütüyordu hatırlayın. 10.000 kat daha büyütebiliyordu. Bileşik mikroskopta üstüne preparatların konulduğu parça neydi? Tablaydı arkadaşlar. Mikroskobu kim icat etmişti? Zacharias Janssen ismini verdiğimiz bilim insanı. Bileşik ışık mikroskobunun büyütme gücü kaç kata kadar ulaşıyordu arkadaşlar? 1000 kata kadar. Basit ışık mikroskobunda kaç adet mercek vardı? 1 adet. Mikroskopta görünen görüntüye ne ad verilir arkadaşlar? Biliyorsunuz oküler görüntü. En detaylı görüntü alınan mikroskop türü biliyorsunuz arkadaşlar geçirmeliydi. Kaç bindi? 200 bin kat büyütüyordu. Muhteşem bir rakam. Devam edelim. 8. Taramalı elektron mikroskobunda incelen örnek nasıl hazırlanır arkadaşlar? Hatırlayın, bir metal tabakasıyla kaplıyorduk onu. Yani bir nevi boyama işlemiydi. Aşağıdaki soruları cevaplayalım. Cevaplayalım arkadaşlar. Ne diyor? Bileşik ışık mikroskobunda cismin görüntüsünü netleştiren parça neydi arkadaşlar? Hatırlayın, İnce ve kaba ayar düğmeleri vardı. O ayar düğmeleri sayesinde netleştiriyorduk. Bileşik ışık mikroskobundaki kondansatörün görevi neydi arkadaşlar? Işık kaynağını preparatın üstüne gönderiyordu değil mi? Araştırma yapacağımız tablaya. Gözlükler neden basit mikroskoplardan sayılır? Çünkü arkadaşlar gözlüklerin içerisinde de tek mercek var. Burada da tek mercek var. 9. Taramalı ışık mikroskobu ile geçirmeli mikroskop arasında karşılaştırma yapınız. Arkadaşlar preparatları hazırlama şekli farklıdır. Bunda boya yapılır. Bunda ne yapılırdı? İnce ince parçalara ayrılırdı. Küçük parçalara. Bu 10.000 kat büyütüyordu. Bu 200.000 kat büyütüyordu. Farkı bu. 10. Bileşik elektron mikroskobunda tablanın birden fazla yöne hareket etmesinin sebebi nedir? Arkadaşlar tablayı hareket ettirebilirim ki preparatı, işte araştırma yapacağımız preparatı uygun noktaya getirebilelim. Bir nesneyi büyütmek için büyütme gücü 40x olan bir objektif mercek ile büyütme gücü 10 kat olan bir oküler mercek kullanılması durumunda mikroskopun büyütme gücü kaç kat olur? Arkadaşlar biliyorsunuz 50 kat olur.
Aşağıdaki şekilde işaret edilen bölümlerin adlarını yazınız demiş. Yazalım. Arkadaşlar zaten bunun şeyi var. Yani hani tekrar yazmaya da gerek yok. Oradan bakabilirsiniz. Siz de kendiniz de bakabilirsiniz. İşte oküler dedik, tabla dedik, kondansatör dedik, işte ışık kaynağı dedik. Burada ince ayar, kaba ayar, işte gövde, işte objektifler. Burada arkadaşlar revolver hepsi var zaten. Bunları siz oradan yapabilirsiniz. Oradan bakabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bugün işte biyoloji bilimine çok faydalı olan arkadaşlar mikroskopların o ilginç dünyasını inceledik. Siz de arkadaşlar soruları tekrar çözüp alıştırmaları yapmayı unutmayın. Ders tekrarı bilgileri pekiştirmenize faydalı olacaktır. Gelecek dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.